Bırak emniyet kemerini.
Hocam gelmiyor.
Hızlı çekme, yavaş çek, yavaş çek, yavaş yavaş çek. O, heh, yavaş çek, yavaş bak sen.
Sert çektiğin zaman o
Kendini kilitliyor. Oha,
mesela insan böyle savruluyor ya.
Dışarı fırlamasın diye o kendini kilitliyor şu anda.
Tamam hocam, zaten ya- yavaş çekiyorum.
Ha, ha. Yavaş çekmiyorsun bak.
Bir dakika hocam ya.
Çek şimdi.
Yavaşça çek. Yavaş. Hah.
Bak, bak sen sert vurduğun zaman o kendini kilitliyor.
Hocam.
Yavaşça çek.
Hocam yavaş çekiyorum zaten. Çekmiyorsun bak.
O kendini kilitliyor.
Bir dakika, bir dakika dur bak. Bak böyle çektiğin zaman o böyle usul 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 geliyor, tamam mı?
Tamam. Tak şimdi.
Tamam.
Abi birden çekme bak ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Hocam gelmiyor gelmiyor. Bak gel.
Öyle asılırsan gelmez tabii bak.
Yavaş yavaş çekiyorum bak.
Bak şu. Tamam mı? Tamam.
Hocam gelmiyor. Burada kalıyor.
Abi yavaş diyorum ya sana, yavaş deyince neyi anlıyorsun? Yavaş yavaş çek.
Bırak şimdi.
Bakın hocam. Bıraktım. Bırak. Sakince çek.
Sakince.
Çek şimdi sakince.
Sakin çekiyorum.
Bak yine kilitledi ya.
Hocam buraya kadar geliyor.
Abi yavaş yavaş çek diyorum ya sana.
Bak yavaş derken
Neyi anlıyorsun? Çek şunu. Yavaşça çek.
bırak.
Bak yine kilitledi.
Hocam. Hocam burada takılı kalıyor.
Abi takılı kalmıyor bak.
Bırak bana. Bak.
Çek. Bak.
Geliyor, gördün mü? Bak ne kadar uzadı.
Bak ne kadar uzadı. Tamam mı?
Tamam. Bıraktım hocam, bakın hiç dokunmuyorum.
Tamam.
Şimdi yavaş yap. Heh.
Gel gel.
Hocam
Allah'ım yarabbim ya Allah'ım.
Buraya kadar geliyor.
Abi bir gel gel.
Hocam buraya kadar geliyor.
Gel buraya gel.
Gel.